Herkese merhaba. Öncelikle iş başvurumuza göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkürler. Pandemi döneminde olduğumuz için ilk görüşmemiz online olacak. Sizleri tanımadan önce sizi iş hakkında bilgilendirmek istiyorum. Bu iş için belirlediğimiz konum operasyon müdürü. Aradığımız ilk özellik ise hareket kabiliyeti. Çünkü çalışma süresince hiç oturmayabilirsiniz.
Peki çalışma saatleri nedir? Ne kadar sürecek bu iş?
Saat sınırlaması yok. Günün yirmi dört saati, hatta haftanın yedi günü çalışacaksınız.
yirmi dört saat yedi gün mü? Ciddi misiniz siz?
Nasıl yani? Böyle bir şeyin imkanı var mı?
Peki bu yasal mı?
Her şey yasal tabii ki bu iş için. Çok sabırlı olmak gerekiyor. İş arkadaşlarınız oldukça hassas insanlar ve sizin ilginize ihtiyacı olacak. Sabahtan akşama kadar, bazen sağlıkla ilgili durumlarda ise sabaha kadar hizmet etmeniz istenilebilir. Hizmet gecikirse sesler yükselebilir ama siz yine tepki vermeyeceksiniz.
Şaka mı bu?
Öyle birini arıyoruz ki hem aşçılık, hem doktorluk, hem de muhasebe alanlarında yetenekli olacak. Çünkü iş yerindeki insanlar sizden bazen aşçılık, bazen sağlık, bazen bütçe yönetimi konularında hizmet isteyecekler.
Yani bana tuhaf geldi. Nasıl olacak hepsi bir arada?
Ben burada tam olarak ne yapacağım onu şey yapamadım.
Ve ayrıca çok düzensiz insanlarla birlikte çalışacaksınız. Onlar bazen sizin düzenlediklerinizi dağıtacak ama siz tekrar toparlayacaksınız.
Ben buna gülerim.
Bütün dini ve milli bayramlarda, hafta sonlarında bile çalışacaksınız. Tatil yapmayacaksınız. Hatta bu özel günlerde iş yükünüz iki katına çıkabilir.
Hasta olsam da çalışacak mıyım?
Evet, hasta olsanız bile çalışacaksınız. Şimdi asıl konuya gelelim. Bütün şartları öğrendiniz. Kolay veya zor. Sizce bu iş için ne kadar ücret almanız gerekir?
Herhalde sekiz dokuz binden aşağı değildir.
Bu şartlara göre yüksek bir maaşı olmalı.
On binden az olamaz.
Oldukça yüksek bir gelir olmalı.
Size şunu söylüyorum. Bu iş için hiçbir ücret ödenmeyecek.
Maaş yok mu yani?
Siz ciddi değilsiniz. Bence böyle bir şey kabul edilebilir mi?
Peki bütün bu işleri yapan bir kişi var desem, inanır mısınız?
Böyle bir şey kabul edilebilir mi?
Bu işi kim kabul edebilir ki?
Hatta ülkemizde bu işi yapan milyonlarca insan var. Biz onların hakkını ödeyemeyiz. Çünkü annelerin hakkı asla ama asla ödenmez.
Hani eski zaman masalları anlatır Hüznümü huzura dolarsın. Kaşım gözümden içim bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblom vardı kırdım. Üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım. Annem annem, sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde. Annem annem, gel üzülme, ben hala senin dizlerinde.